Ramazan'da kıldığın bir rekat nafile, Ramazan dışında 1000 rekattan üstün. 1000 rekattan. Sen o teravih kılıyorsun, 20'yi de 8'e indirmeye çalışıyorsun. Neyini 8'e indireceksin ya? 20 kılıyorsun zaten 20.000 rekattan fazla alıyorsun ya. Böyle bir bolluk var mı sen? Niye bunu eksiltmeye çalışıyorsun? Uyanık olsana, karını artırsana sen. Niye karını eksiltiyorsun? Evet. Diğer aylarda yapılan bir hasene 10 misli. Biliyorsunuz genel manada 1'e kaç veriliyor? 1'e 10, onu genel. Recep ayında 1'e 70, Şaban ayında 1'e 700, Ramazan ayında 1'e 1000. 1'e 1000. Ona göre ibadetlerinizi artırırsınız inşallah. Rahman. Evet. Ebu Umame Hazretlerinden, Vasile bin Eska Hazretlerinden, Abdullah bin Büsr Hazretlerinden 3 sahabe diyor Resulullah'ı işittik sallallahu teala aleyhi ve sellem. Evet, kim Ramazan ayında canını ve dinini muhafaza ederse, haramlardan korursa, Allah ona cennette hurilerden eş verir, cennette ona köşkler ihsan eder. Ve men amile seyyiyeten ev ramâ müminen bi buhtan. Kim bir büyük günah haram işler yahut bir mümine iftira atar, ev şerbe müskiran yahut sarhoş edici bir madde içer, fî şehr Ramazan ehbetallahu amelehu. Allah bir senelik bütün sevaplı yaptığı hayırları mahveder. Bir sene silindi gitti. Aman kardeşim aman. Evet. Ama Ebu Sa'id el-Hudri'den gelen hadiste ne diyor? Men sâme Ramazan ve arafe hududu tehaffaza mâ enbagî. Orucunu güzel tutar, Allah'ın sınırlarını bilir ve korur. Sakınması gereken haramlar bellidir. Günahlardan korunur. Keffere mâ kablehu. O zaman da Ramazan geçen bir seneyi siler. Ne kadar günah varsa bir sene temizler. Böyle de ustura iki taraflı keser. Evet. Hadis-i şerifte ne buyuruyor? Ramazan-ı Şerif'i oruç tutarken üç şeye dikkat ederse cenneti söz veriyorum. Ebu Ubeyde bin Cerrah Hazretleri dedi ya Resulallah üç şey nedir? Buyurdu ki dilini, karnını, tenasül uzvunu koruyacak. Dili yalan, gıybet, dedikodu, iftira. Çünkü oruçluyken bir yalan söylese o orucun sevabı gider. Oruçluyken yalan yemin etse o orucun sevabı gider. Oruçluyken bir Müslümanı çekiştirse, gıybet etse o orucun sevabı gider. Tamam, oruç bozuldu diye yeme. Bu sefer 61'i yersin.
Bu sefer 61'i yersin. Ama orucun farziyeti yerine gelir ve lakin sevapları, yan gelirleri gider. Karnını koruyacak ne demek? Karnını zaten koruyacak. Yerse oruç bozulur. Onu demiyor. Onu buyurmuyor. Ne buyuruyor? İftarda, sahurda yediği para haramdan olmayacak yediği. İftarda, sahurda getirdiği eve çorba, ekmek, pide haramdan olmayacak. Karnını koruyacak o demek. Yoksa oruçluyken zaten ne yiyecek? Tenasül uzvunu koruyor. Tenasül uzvunu nerede koruyor? Zaten tenasül uzvunu oruçluyken bir iş yapsa oruç gider. Onu demiyor. İftardan sonra sahura kadar o arada ne yapmayacak? Harama yanaşmayacak, onu diyor. Doğru anlatsana ya. Öbür türlü zaten dilini koruyor, karnını, tenasül uzvunu. Tabi oruçluyken bunlarda bir şey yok. Bir sorun yok. Onu mu diyor yani? Orucu açtıktan sonra günahlardan dilini, karnını, fercini koruyor, tenasül uzvunu koruyor. O zaman ya kainatın efendisi diyor ki cenneti söz verdim diyor ya. Allah Allah. Mübarek böyle bir Ramazan ya. Bir ay sabredeceğiz kardeşim. Ne yapacağız? Hadis-i şerifte buyuruyor. Kim Ramazan'da hırsızlık yapar veya zina yapar veya gasp yapar veya bir haram işler veya şarap içer veya haksız yere zulüm, insanlara zulüm yapar. Lem yetekabbelisillâhu sarfen ve lâ adlen. Allah ne farzını kabul eder, ne nafilesini kabul eder, ne teravih, ne oruç. Gitti hepsi. Allah'ın lanetine çarpılır. Maazallah.